Dinle, düşünme falan. Sonra da kendine ve bana hayır duasında bulun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şiddetli bir hastalığa yakalanmış bir Müslüman hastayı ziyaret eder ve ona Allah'a bir duada bulunmuş muydun diye sorar. O kimse Allah'ım ahirette benim için hazırladığım bir ceza varsa onu bana dünyada iken ver derdim diye cevap verir. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Subhanallah buna gücün yetmez buyurarak Rabbena atina fi dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben deseydin ya buyururlar. Yusuf aleyhisselamın zindanda kalma süresi uzayınca Rabbi cealteni fis sicni tavile demiş Allah Teala da Yusuf aleyhisselama zindanı istedin sana verdik afiyeti istemiş olsan sana afiyeti verirdik buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim Yusuf Aleyhisselam'ın kendi diliyle şöyle dediğini ulaştırmıştır. Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'unani iley. Kaç defa buna benzer cümleler kurduğunu hatırla. İmam El Maverdi der ki, kader söylediklerinizle müvekkeldir. Söylediğiniz kelimelerinizi murakabe edin. Söylediklerinizi kendi nefsiniz karşılayacaktır. Allah'tan dünya ve ahiretiniz için en iyi olan kelimeleri seçin. Ali Tantavi başından geçen olayı anlatıyor ve diyor ki: Şam'da kadı idim. Bir grup arkadaşla bir akşam bir kardeşimizin evinde toplanmıştık. Nefesimin daraldığını hissettim ve şiddetli bir şekilde boğulacak gibi oldum. Ayrılıp gitmek için arkadaşlarımdan müsaade istedim. Onlar ise sohbete devam etmemizi, ısrarla kalmamı istediler. Lakin ben dayanamadım ve temiz hava almak için yürüyeceğimi belirttim. Onlardan ayrılıp karanlıkta bir başıma yürümeye başladım. Ben bu haldeyken arkamda Allah'a yalvaran hıçkırarak ağlayan bir bayan gördüm. Zor bir durumda olduğu her halinden belliydi. Allah'a yalvararak dua ediyor ve acıklı bir şekilde ağlıyordu. Ona yaklaşıp "Kardeşim, seni ağlatan nedir?" diye sordum. Dedi ki: "Eşim çok sert ve zalim birisidir. Beni kovdu ve Bugünden böyle evlatlarımı göremeyeceğime dair yemin etti. Benim gidebileceğim ne bir yerim ne de bir kimsem var. Ona neden kadıya gidip şikayette bulunmuyorsun diye sorduğumda çok ağladı ve dedi ki benim gibi bir aciz kadın nasıl kadıya ulaşabilir ki? Kadı Tantavi ağlayarak anlatmasına devam ediyor ve diyor ki kadın bunu söylerken Allah'ın kadıyı boynundan çekerek ayağına kadar getirdiğini bilmiyordu. <laughs> Subhanallah, gecenin karanlığında çıkmasını ona kim emretti? Kadının ayağına kadar gitmesini ve bizatihi ona derdini sormasını sağlayan neydi? O zavallı kadının hangi duasıydı ki acaba? Nasıl bir dua etmişti ki bu şekilde ve bu hızla duasına icabet edildi? Ey tasa içinde olduğunu ve dünyasının karardığını hisseden kimse! Nasıl hal olacak diye düşünüp tasalanma. Ellerini semaya doğru kaldır. Sabırdan sonra seni güzel bir şeyin beklediğine şüphe etmeden inan. Bu dediklerimden sonra hala sıkılıp daralacak mısın? Bilakis karıncanın ayak sesini işitene yönel. Şüphesiz sen tersini düşünmüş olsan da Allah'ın seni sınadığı hiçbir şey yoktur ki onda senin için bir hayır bulunmasın. Kalbini ferah tut. Allah Teala Yusuf Aleyhisselam'ı sınava tabi tutmamış olsaydı belki de babasının kucağında şımartılmaya devam edecekti. Lakin sınanınca Mısır'a hakim kılındı. Bundan sonra göğsün daralır mı? Sabırdan sonra seni bir şeyin beklediğine şüphe etmeden inan. Öyle ki o şey seni şaşırtacak sıkıntını, acını unutturacaktır. Ey Rabbim, bu mesajımı açıp duyana gökteki rızkın bereketini aç. Göklerin ve yerin rızıklarından ver. Ve bu videoyu paylaşarak kullarının arasına yayılmasını sağlayanı azaba uğratılmadan, hesaba çekilmeden cennetine girenlerden eyle ve tüm sıkıntılarını gider. Allahümme amin.